Merhaba, öncelikle geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Ben C H P Kadın Kolları Başkanı olarak gündemimizdeki İstanbul Sözleşmesi hakkında açıklanan basın konuşmasını yapacağım. Ülke adına karanlık bir güne uyandık. Kadınların can simidi olan İstanbul Sözleşmesi bir gecede tek adam hükümeti tarafından feshedildi. Bu kararla koruma ve uzaklaştırma kararlarına rağmen en güvenil, güvenli yer olan evlerinde, hatta sokak ortasında katledilen binlerce kadın bir kez daha öldürülmüştür. kırk iki milyon kadının hakkı elinden alınmıştır. Recep Tayyip Erdoğan tarafını bir kez daha belli ederek kadınların yaşam hakkına sahip çıkan İstanbul Sözleşmesi'ni des-, Sözleşmesi'ne destek olacağına zalimlerin yanında saf tutmuştur. Türkiye'nin ilk imzacısı olduğu İstanbul, İstanbul Sözleşmesi, kadına yönelik her türlü şiddetin önlenmesi için devlete sorumluluk yüklenmektedir. Psikolojik şiddet, ısrarlı takip, fiziksel şiddet, zorla evlendirilme, cinsel ve ekonomik şiddet de dahil olmak üzere kadınları her türlü şiddetten koruyan en kapsamlı sözleşmedir. Şimdi AK Parti hükümetine soruyoruz. Bu sözleşmenin neyinden rahatsız oldunuz? Kadını yok sayan düzen, düzenden doğan kadına şid-, özür dilerim, doğan kadına yönelik şiddetin ateşini harlamak şahsım hükümetinin haddi değildir. Kadına karşı vahşet ve aile içi şiddet vakalarında yaşanacak artışın vebali İstanbul Sözleşmesi'ni feshedenlerin boynundadır. yirmi Temmuz sivil darbesinin failleri durmuyor, haksız, hukuksuz ve adaletsiz uygulamalarına devam ediyor. Dün gece Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir darbe daha yapıldı ve kadınların uzun mücadeleler sonucunda elde ettiği kazanımlar heba edildi. Evrensel değerlerden uzaklaştırıldı. Mecliste oy birliğiyle kabul edilmiş olan İstanbul Sözleşmesi, milletin iradesi yok sayılarak feshedilemez. İnsan hakları, temel hak ve hük-, özgürlükler alanındaki sözleşmeler meclis kararıyla yani kanunla alınır. Bu karar açıkça anayasamızda yok saymaktadır. Kadın cinayetleri politiktir. Biz Erdoğan'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve hukuku yok sayarak aldığı sözleşme, İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararını tanımıyoruz, tanımayacağız. Biz kadınlar korkmuyoruz, sinmiyoruz, zalimlere itaat etmiyoruz, geri durmuyoruz. Onlar korku yaymaya çalıştıkça bizim örgütlü gücümüz her geçen gün büyüyor. Onlar dallarımızı budamaya çalıştıkça bizim köklerimiz güçleniyor.
Başta Türkiye Büyük Millet Meclisi olmak üzere her platformda bu sözleşmenin gereklerinin yapılmasını sağlamak için kadın hareketleriyle birlikte mücadelemize devam edeceğiz. Bundan sonra bulunduğumuz her alan, sokaklar, mahalleler, meydanlar dahil bizim için mücadele alanıdır. Vicdan sahibi her erkeğin annesi, eşi, kardeşi, arkadaşı olan ve yaşamın eşit ortağı olan kadınlarla bir beraber olacağını biliyoruz. Biz her hep birlikte bu zulme dur diyeceğiz. Türkiye'ye aydınlık günleri bizler getireceğiz. Teşekkür ederim.